TÜRK YILDIZLARI Hava Akrobasi Timi'ne Türkiye'de rakip çıktı. Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla oluşturulan F on altı solo gösteri timi ilk gösterisini bu yıl ilkbaharda gerçekleştirecek.
Tayyare Komisyonu'nun faaliyete geçtiği bir Haziran bin dokuz yüz on bir Türk Hava Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi kabul ediliyor. Aradan geçen bir asırda Türk Hava Kuvvetleri sahip olduğu üstün eğitim, tecrübe, modern silah, araç ve gereçleriyle dünyadaki sayılı hava kuvvetleri arasında yerini aldı. Birleşmiş Milletler kararları doğrultusunda uluslararası barışı destekleme harekatlarında önemli görevleri yerine getirdi. Terörle mücadele kapsamında terörist barınakları Türk pilotları için iyi bir eğitim unsuru oldu. Konya'daki Anadolu Kartalı eğitimlerinde gerek Türk pilotlara gerekse yabancı ülke pilotlarına dünyanın en ciddi eğitimi veriliyor. TÜRK YILDIZLARI Hava Akrobasi ekibi ise dünyada bir milyon insanın aynı anda gösterisi izlediği tek hava akrobasi timi. Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı yüzüncü yaşını çok sayıda etkinlikle kutlayacak. Bu kapsamda konserler, fotoğraf ve resim sergileri, çeşitli toplantılar, törenler, yarışmalar düzenlenecek. Bu etkinlikler arasında ilgi çekici olanlardan biri F on altı solo gösteri timi. yüzüncü yıl dolayısıyla kurulan tim ilk gösterisini ilkbaharda gerçekleştirecek.